Faresel ve Güneşli Bahçe. Baharın ilk günleriydi. Faresel adında neşeli bir fare vardı. O her gün güneşli bahçede oynardı. Bir gün Faresel bahçedeki en güzel çiçeği bulmak istedi. Ancak bu kolay olmayacaktı çünkü bahçe çok büyüktü. Faresel bu zorluğu sevdi. O her çiçek bir hazine diye düşündü ve macerasına iyimserlikle başladı. Yolda minik arkadaşlarıyla karşılaştı. Onun heyecanını gördükçe hepsi yardım etmek istedi. "Birlikte başarırız," dediler hep bir ağızdan. Faresel ve arkadaşları aramaya koyuldular. Her köşede yeni bir çiçek onları bekliyordu ve her keşifte sevinçleri artıyordu. Saatler geçti ama pes etmediler. Güneş gitgide yükseğe tırmanıyordu. Faresel, "Güzel olan şeyler kolay bulunmaz," dedi gülümseyerek. Sonunda en güzel çiçeği gördüler. Rengarenk, ışıl ışıl parlayan bir papatya. Hep birlikte dans ettiler etrafında. Faresel eve dönüş yolunda düşündü. "İyimser olmak güzel şeyler getiriyor," dedi içinden ve yüzünde tatlı bir tebessüm vardı. Ailesine anlattığında onlar da çok mutlu oldular. Babası, "Senin gibi bir evladım olduğu için şanslıyım," dedi. O gece Faresel güzel rüyalar gördü. Bahçede uçan kelebekler, şarkı söyleyen çiçekler ve her şey parlak ve neşeliydi. Ertesi sabah Faresel yine iyimserlikle uyandı. O güzel dünyasında her yeni gün bir maceraydı ve o maceralar hiç bitmiyordu.
Hemen indirin ve her gün yeni hikayeleri keşfedin.